Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Soya. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yirmi bin T L'lik bir kasayla Dice and Roll oyununa geldik. Arkadaşlar bugün de bu arada Nitro Bahis'teyiz. Sizler de güvenilir şekilde oyunlarınızı oynamak isterseniz Nitro Bahis'e benim linkimden üye olabilir. Ayrıca arkadaşlar şu şekilde e, benim linkimden üye olduktan sonra canlı desteğe bağlanarak, bu arada sadece benim linkimden üye olanlar için geçerlidir. Haberiniz olsun. Canlı desteğe bağlanarak Shiro'dan geliyorum derseniz, normalde deneme bonusu yok sitede. Fakat benim izleyicilerim siteyi deneyebilsinler diye böyle bir şey rica ettim kendilerinden. Sağ olsunlar da kırmadılar beni. Shiro'dan geliyorum derseniz elli free spin deneme bonusu tanımlanacaktır. Şimdiden iyi şanslar diliyorum herkese. Bakalım. Bu arada yine riskli riskli oynayabilmek için yirmi bin T L yatırım yaptım. E G T için yirmi bin T L aslında çok yüksek bir tutar. Fakat yine de zorlamak istiyorum. Üzerine gidebilmek istiyorum oyunun. Zaten normalde on beş bin lirayla başlıyoruz. yirmi ile başlasak ne? Başlamasak ne? Güzel bu arada. Burası güzel. Gayet iyi bir ödeme aldık. on bin lira ödedi. Çok güzel başladık oğlum. Süper başladık oğlum. otuz bin liraya kadar çıkarttı neredeyse bizi. Hadi bu şekilde devam. Lütfen hadi. Süper bir başlangıç yaptık ya. Oğlum devam et hadi bu şekilde. Hatta üst üste belki zar gelir diye e, üç yüze çıkalım derken bir tane zar kaçırdık. Yukarıda kaldı. Arkadaşlar bu arada içeriklerim hoşunuza gidiyorsa lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız. O konuda beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Ayrıyetten Telegram'a katılarak her Allah'ın günü düzenli olarak düzenlediğimiz etkinliklerden yararlanabilirsiniz. Nakit çekilişlerimiz düzenleniyor. Güzel güzel sohbet muhabbet ediyoruz. İnsanlara yardımcı oluyorum. Site hakkında soru soruyorlar. Herkesi bekleriz. Bu arada öyle bir ödemeyi yaptı fakat daha sonra hiçbir şey yapmadı. Bir tane de zar kaçırdı. Ayıp ayıp. Ayıp oyun ayıp. Bir tane de zar getirdi, güzel. Tamam. Ne kadar? dört bin lira. Okey. Sıkıntı yok. Devam oğlum. Bir zar daha yakaladık. Normalde güzel bir zar değil ama baştaki semboller iyi olduğu için dört bin beş yüz T L ödedi en azından. O şuradaki üçüncü line'daki semboller kötü olsaydı orada yani maksimum iki bin, iki bin lira falan öderdi. Güzel, bir tane daha zar aldık. Çok güzel ilerliyoruz bu arada. Gayet güzel zarlar alıyoruz. yedi bin lira ödedi. yedi bin lira ödedi. Gayet güzel. Oğlum otuz dört bin lira yaptın. En azından beni kırk bin lira falan yap da kasayı katlayalım ya. Hadi oğlum.
Arkadaşlar bu arada siz bu şeyi izlerken, videoyu izlerken ben Twitch üzerinden canlı yayında olmuş olacağım. Telegram'a gelerek linke ulaşabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ben yine de yorumlar kısmına tele-, e, Twitch linkimi bırakırım. Ya da açıklama kısmına haber, haberiniz olsun. Yayınıma katılmak isterseniz oradan katılım sağlayabilirsiniz. Hadi oğlum. Hız, hız kesmeden biz Arda istiyoruz senden. Hadi be. Hadi oğlum be. Bu arada sizler de güzel güzel kazançlarınızı pragmatik üzerinden ya da herhangi bir sağlayıcı üzerinden, e, kazanıyorsanız arkadaşlar onu, onun replay'ini bana atarsanız sizden gelenler videosu çekeceğim. Oraya ekleriz. Onu da Discord veya Telegram üzerinden iletebilirsiniz bana. Yani her şeyin, her kapını, her kapıyı Telegram açıyor arkadaşlar. Telegram'a gelmeniz çok önemli. Sık sık rica ediyorum sizlerden katılın diye. Hadi oğlum zar atman gerekiyor. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi. Hadi be. Lan hadi sene. Hadi bir tane zar. Ana kasamıza düşürdün tekrar ya. Bayağıdır zar atmıyorsun kanka, yapma bana bunu ya. iki yüzden zor, e, biraz yemleyelim. yirmi bin T L'ye kadar. Belki güzel bir zar yakalatır bizi. Okey. üç yüze tekrardan çıktım. Ana kasamızdayız. Artık güzel bir zar bekliyorum oyundan ya. Abi yuk-, zar yukarıda kaldı ama yapma ya. Güzel yere düşüyordu ha. Hala bekliyoruz. Hala oyunun zar atmasını bekliyoruz ya. Abicim zar atar mısın artık lütfen ya? Gerçekten baydım çünkü. Gerçekten baydım çünkü ya. Hadi zar at. Zara bak. Attığın zara bak kanka ya.
Oyun kendisini bir anda kapattı ya arkadaşlar. Bir zar daha bekliyoruz bakalım. Bir tane zar kaçırdık. Evet abi. İnanılmaz kötü gidiyor yalnız. Yine zar yukarıda kaldı. Yani bir türlü yapmadı arkadaşlar. Bir türlü yapmadı ya. O güzel zarı bir türlü yakalayamadık ya. Bir anda kapattı kendisini oyun maalesef. Beti düşürelim ya. Ya zarları yukarıda bırakıp duruyor ya. Gerçekten inanılmaz bir oyun oldun sen ya. DICE Roll. üç yüze çektim arkadaşlar. Yaparsa yapar. Atarsa zarı atar. Atmazsa burada yiyecek bitirecek bizi ya maalesef. Olmayınca da gerçekten olmuyor ya. Olmayınca gerçekten olmuyor. Bak zarımızı hep yukarıda bırakıyor. O güzel zarları hep yukarıda bıraktı ya bugün. Tam ortaya zar aldık. dört bin üç yüz lira. Belki toparlama kararı alır ya. Bakalım, bir ihtimal toparlama kararı alabilir. Bak yine, bak yine güzel bir zardı. Yine yukarıda kaldı ya. Ucundan gösteriyor ama elletmiyor ya. Gerçekten. Şimdi zar kaçırıyor. Tipe bak.
Bakalım, güzel bir zar bekliyoruz yine. No connection hatası verdi. Tekrardan geldim. No connection hatası vermişti. üç yüzden spin atmaya devam edeceğim. Güzel bir zar verirse verir, vermezse yapacak hiçbir şey yok. Aynen kanka, haklısın. Yapman gereken şey de o. Çok haklısın. Evet arkadaşlar, olmadı. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Dediğim gibi videom hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Hepinizi, hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.